Koza Sokak e, numara yetmiş iki. Çatı kiremit çatı. Geçen yıl gelmişler böyle üzerine, kiremitin üzerine membran yapmışlar. Membran yapmışlar ama bu yukarıdan gelen su buradan zaten içine giriyor. Yani ya bu membranların hiçbir anlamı olmamış. Bu çatıyı komple aktarma yapacağız. Dereleri değiştireceğiz. Öndeki dereleri değiştireceğiz. <clears throat> Evet. Bu şekilde kiremitin üzerine membran yapmışlar. <clears throat> Yani buradan gelen su zaten içine giriyor. Evet, burada yine değişik düşük bir şeyler yapmışlar. Baca kenarları değişecek. Membran yapmışlar sacın üzerine.